Ulan helal olsun acı ya, yemin ediyorum. Tövbe bismillah şeytan. Ulan bu nedir?
Baba Snapchat.
Allah senin belanı versin. Bir tek takına sıçayım seni. Şerefsiz bizi memnun ettiniz. Maç ertelenmiş. Cüneyt'e Survivor. Ulan o nedir?
Bu Snapchat.
Siktir git, Allah senin belanı versin. Babanı maymun ettin maymun. Allah senin belanı versin. Hayırsız evlat. Sen ne yapıyorsun burada?
Baba sigara içiyorum.
Bokumu iç. Siktir git, Allah senin belanı versin.
Baba vallahi
Utanmadan söylüyor sigara içiyor. Baba çocuk. Ulan ben sana demedim mi şerefsiz yap diye. Sen ne yapıyorsun burada?
Baba soy ağacımızı araştırıyorum.
E ben sana söyleyeyim, sen maymundan geldin.
Diyene bak.
Of siktir git şerefsiz, Allah senin belanı versin. Ben senin babanım. Hele şunun tipine bak maymun. Ulan ben bunu manyak diyeceğim. Ulan Cüneyt sana bak.
Baba bir saniye, kız arkadaşımla konuşuyorum ya.
Bak siktir git, Allah sana belanı versin, bir şey diyorum şerefsiz. Şu numarayı kaydet, Çetin eniştenin yeni numarası. Şerefsiz derler. Ulan gönüllüler kazandı ya.
Baba hafta sonu Mert'lerde kalacağım. yüz lira ateşlesene ya.
Kaç lira?
yüz lira.
Yüz lira az değil mi oğlum?
Yo.
Siktir git, senin yüz lira sıçarım ha şerefsiz. Allah senin belanı, bir de benimle dalga geçiyor. Allah seni alsın.
Gel.
Sen neredesin bu saate kadar?
Baba arkadaşlardım.
Saat kaç?
Beş buçuk.
Ah,
Böyle yıkılmıyor adam.
Ulan helal olsun Arda Turan'a ya.
Baba, Cem'in sana selamı var.
Heh. Hangi cam lan?
Sivilcem. Bak burada.
Allah senin belanı versin. Şerefsiz, benimle dalga mı geçiyorsun sen? Allah senin belanı versin. Şerefsiz.
Çok ders çalıştım ya, biraz takılayım.
Sen, sen hani ödevini yapıyordun. Ha senin Allah belanı versin. Kalk siktir git, ben seni okula kendi tıraş oyna diye gönderdim. Allah senin belanı.
İyi kanka, ne yapayım, evdeyim.
Ulan hadi kalk, seni tiyatroya götüreyim, hadi kalk.
Tiyatro ne ya? Tiyatro. Başımız entelektüel kesildi göt.
Ne ne? Ne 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 ne? Ne?
Baba, sana ben...
Allah senin belanı versin şerefsiz. Şerefsiz senin altının ortasına sıçsın. Şerefsiz.
Oğlum bak bu kız taş gibi Bodrum'da bu sene. İlk gelin arkadaşı bizim yazlıkta.
Siz ne yapıyorsunuz burada?
Baba vallahi Cüneyt'in telefonu.
Baba vallahi deverim telefonu.
Cüneyt'in telefonu.
Şerefsiz Allah'ın belası. İtin dölü. Senin telefonun bana bu.
Baba cebim onun.
Aferin tamam. Senin Allah belanı versin şerefsiz. Ulan bu ne kadar büyüktür.
Baba ne yapıyorsun?
Ulan bu nedir?
Baba bit kulaklığım benim o ya. Bin lira para verdim ben ona.
Kaç para verdin?
Bin lira.
Ha tamam. Allah senin belanı versin şerefsiz. Bin lira vermiş. Bir de utanmadan söylüyor. Allah senin belanı. Ulan acı aç bakıyor.
Baba kalk kalk, deprem oluyor, kalk.
Ulan ne depremi? Ulan ilk geldim nerede değildim?
Şaka yaptım, şaka yaptım.
Allah senin belanı versin şerefsiz. Allah seni alsın. Allah seni alsın. Çıkıyorsun, çıkıyorsun. Puh, şerefsiz.
Ulan bu cevher ne kadar büyüktür.
Baba ben nasıl doğdum?
Sen doğduğunu mu zannediyorsun? Annen seni seçti seçti, hele şunun tipine bak. Siktir git, Allah seni belanı versin, bana kul yapma şerefsiz. Bana... Ulan ben sana demedim dersini yap diye. Ha? Hadi siktir git lan. Ulan hele balinaya bak, aynı cevher. Ulan yavaş yavaş ulan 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 Allah seni belanı versin yavaş.
Çaylar. Baba şaka yaptım.
Allah seni belanı versin şerefsiz, şaka yapmış. İçim dönüyor. Allah seni belanı versin şerefsiz. Allah seni alsın şerefsiz.
Geç kaldım ya.
Al bu okumuş su, bu okumuş kalem, bu da okumuş çekirdek.
Baba çekirdek ne alaka?
Ulan sen salaksın, kazanamayacaksın. Hadi başarılar. Al siktir git. Bu da okumuş toka. Hele sen bir kaybet var ya, o kazanma seni inşaata vereceğim. Şerefsiz. Hattınıza yüz T L transfer edilmiştir. Ona Cüneyt ağzına sıçtı sen işte. Ona benim kontrolleri sen mi aldın?
Vallahi ben almadım ya.
Bir de vallahi diyor. Allah seni belanı versin. Sana sınava kadar telefon yasak.
Şu an orada olsam seni parçalardım.
Allah senin belanı versin şerefsiz. Ben sana demedim mi burada ayakkabıyı tamir et? Allah senin belanı versin, benim ocağımı yıktınız. Şerefsiz! Allah senin belanı versin. Şunun tipine bak hele. Puh, Allah seni alsın. Ulan tut tut.
Baba para versene, bilardoya gideceğim.
Nereye gideceksin?
Bilardo.
Balodro nerede? Buraya gel gel, vurmayacağım. Nerede Balodro?
Baba top.
Ah, siktir git, Allah seni belanı versin. Balodro'ya gidecek. Nereye?
Baba.
Kapıyı kapat. Sen benden para mı çaldın?
Yo.
Al siktir git, Allah seni belanı versin. Hayırsız evlat. Sanki istesem vermiyorum. E vermeyeceğim tabii.
Vermiyorsun.
Ulan benim çocuklarımın hepsi salak ya.
Baba para versene, nargile gideceğim.
Kim gile?
Nargile.
Al siktir git, Allah senin belanı versin şerefsiz. O muşambayı teyzen gile götür. Nargile'ye gideceğim. Siktir git teyzen gile. Allah Yılmaz Morgül düştü her yeri tanıdı ya.
Baba bir kilo demir daha ağırdır, bir kilo pamuk mu?
Ulan salak demir ağırdır.
Bilemedim, ikisi aynı. <laughs> Bye.
Siktir git şerefsiz. Babasıyla oyun oynuyor. Puh, al sana Türk. L Y S'ye girme durumu giremez. Ulan şerefsiz bu nedir?
Baba kaydırma yap.
Bak siktir git, Allah senin belanı versin şerefsize bak. Kaydırma yapmış. Hadi siktir git inşaata git. Şerefsiz. Puh, Allah sizi alsın hele şuna bak. Tembel teneke. Kırmızı başlıklı.
Baba.
Nasıl? Kırmızı başlıklı kız babaannesini yedi. Ulan şerefsiz sen de beni yiyeceksin he.
Baba orası öyle değil.
Allah seni belanı versin şerefsiz. yetmiş yaşındaki kadından ne istiyorsunuz? İşte besle kargayı uyuşu gözünü şerefsizlere bak. Puh. Hayır.
Ulan nedir salak eşek gibi bağırıyorsun nedir? Baba ne? Bak siktir git şunu Çetin eniştene ver gel şerefsiz. Ben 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 kafamı sikti sabahtan dedim. Allah sizin belanızı versin. Bir boka yaramıyorsunuz ya. Tam video çekerken elektrik gitti. Allah sana belanı versin şerefsizler. Allah sizin belanızı versin şerefsizler.
Çok tatlısın ya.
Ya. Ulan o nedir? Ulan Cüneyt nedir?
Baba vallahi sandığın gibi değil.
Allah senin belanı versin şerefsiz ben düşmanım. Sen kimsin? Ulan çıkın olsun. Allah senin belanı versin. Başımıza bu da mı gelecekti şerefsiz? Bak salak şimdi vitesi biri al yavaş yavaş yürü hadi.
Tamam baba.
Ulan salak nereye? Ulan Cüneyt buraya gel. Allah senin Allah senin belanı versin şerefsiz, ben arabayı yürütüyorum.
Baba yürü dedin.
Demiyor beyinsiz. Kafa çalışmıyor ki. Keriz keriz Allah senin puh belanı. Ulan salak Cüneyt neredesin? Ulan ulan bir deprem oldu. Ulan gözlerim kapadı.
Baba bir Nisan.
Bir Nisan canım oğlum ya.
Evet.
Allah senin belanı versin şerefsiz. Al sana bir Nisan. Şerefsiz köpek. Allah senin belanı versin. Babasına şaka yapıyor. Puh. Havada ve karada yaşayan hayvanların özelliklerini söyleyiniz. Biri havada yaşar, biri karada yaşar.
Baba ya.
İkinci soru. Develerin yavrusunun adına ne ad verilir? Deve kuşu. dört artı sıfır eşittir kaç yapar? Kaç yapar? dört ile sıfırı topla bakayım.
Baba dört yapar artık yani.
Oh dört yapar. Şerefsiz. Sıfır yutan elemandır. dört artı sıfır eşittir sıfır. Sıfır yutuyor. Rakamı yutuyor. Şerefsiz. Beyinsiz.
Baba.
Lan lan salak.
Ya sırtıma ejderha dövmesi yaptırsam mı?
Ne dövmesi?
Ejderha.
Ejderha nedir? Allah senin belanı versin. Gavur gavur işleri benim önüme sunma. Siktir git.
Oğlum ben zaten arabayı kaçıracağım. Babam zaten geri zekalı. Ondan sonra kızları alır uzar gideriz kanka.
Allah senin belanı versin. Kalk siktir git. Allah senin belanı versin hayırlı işler. Arabayı kaçıracaklar şerefsiz. Puh, okumaya diye götürüyoruz, şerefsizliğe gidiyor bu.
Ya hayır önce sen kapat. Ya şapşik misin? Ya hadi sen ne olur. Hadi.
Geri zekalı kapatsana telefonu şerefsiz. Faturayı sen mi ödüyorsun? Züppe! Puh, fakir gözü dönemeden çalış. Tembel teneke.
Ulan sırf izlemeyeyim diye Lig T V kapatmışım.
Ulan hadi kalk. Hadi seni yemeğe götüreyim.
Baba ağzını şapırdatarak yemek yiyorsun ya. Utanıyorum senden ya.
Ulan şunun tipine bak. Kalk siktir git. Bizden çıkmış bizi beğenmiyor. Siktir git bokumu ye. İtin dölü. Ulan ben yapıyorum siz bozuyorsunuz ama bak.
Baba para versene internete gideceğim.
Nereye gideceksin?
İnternet.
T R T mi? Siktir git Allah senin belanı versin şerefsiz. Hortumu çetin eniştelere gel. İnternete gireceğiz. Puh!
Baba ben Amerika'ya gitmeye karar verdim.
Ulan şu kumandayı ver hele sen. Kalk siktir git şimdi şerefsiz. Daha bakkalın yolunu bilmiyorum.
Ama baba ya.
Siktir git.
Türkiye'nin en küçük dağı.
Nedir?
Çay bardağı.
Baba.
iki artı iki kaç eder?
E, dört.
iki ve iki yan yana getir kaç eder?
Baba dört eder.
Allah senin belanı versin. beş eder beş. Tembel. Türkiye'nin en büyük dağı. Su bardağı.
Baba.
üç artı üç kaç eder?
Altı eder.
üç ile üçü yan yana getir kaç eder?
Baba altı eder.
Geri zekalı otuz üç eder. Salak. Ben biliyorum sen biliyorsun. İslam'ın kaç tane şartı vardır? Ulan söylesene!
Baba üç değil mi?
Üç.
Ha.
Bu kaç?
Beş.
Allah senin belanı versin. Şerefsiz dalı! Münafık! Seni doğurdum bile seni yetiştirdim. Lanet olsun! Mübarek üç aylarda benim al. Acun eleme onu eleme.
Ulan Nobel alacak adamım be. Alo. Çançi aldım arabayı, beş dakika oradayım kanka. Hadi öpüyorum. Ulan ne yanlarım be. Kızlar kızlar.
Şerefsizler şerefsizler nereye ulan?
Baba, baba eczaneye gidecektim.
Allah senin belanı versin şerefsiz. İn aşağı! İn lan! Şerefsiz! Neyin var oğlum? Niye yemek yemiyorsun?
Baba canım çok sıkkın ya. Böyle her an bir şey olacakmış gibi hissediyorum. İştahım da yok.
İştahın yok. Kalk siktir git, Allah seni belanı versin. Nimet oynama! Bokumu ye bokumu!
Babuşla koyuyor ya.
Allah seni belanı versin hayvan! Az ye az tosun! Allah sizi alsın şerefsizler! Ulan ben buradan düşüp senin ağzına sıçacağım. Tut tut!
Baba Allah rızası için çabuk bitirir misin ya? Arkadaşlar bekliyor, daha fitness'a gideceğiz.
Nereye gideceksin?
Fitness'a.
Senin Bitlis'te ne işin var? Kalk siktir git Çetin eniştenden arabayı al gel. Şerefsiz daha piknik tüpünü değiştirmedin. Bitlis'e gidecek. İstanbul bitti. Şerefsiz fedir fedir dolaşıyor. Ulan ben buradan düşüp senin ağzına sıçacağım. Tut tut!
Baba Allah rızası için çabuk bitirir misin ya? Arkadaşlar bekliyor, daha fitness'a gideceğiz.
Nereye gideceksin?
Fitness'a.
Senin Bitlis'te ne işin var? Kalk siktir git Çetin eniştenden arabayı al gel. Şerefsiz daha piknik tüpünü değiştirmedin. Bitlis'e gidecek. İstanbul bitti. Şerefsiz fedir fedir dolaşıyor.
When you don't want me to move, but you tell me to go. What do you mean? I wanna know. Oh, what do you mean? Said you're running out of time. What do you mean? Oh, baby.
Ulan hele Ceylan'ı nasıl yediler ya?
Baba bu telefondan çok sıkıldım. Bana iPhone altı Plus alır mısın?
Ne alayım?
iPhone altı Plus.
Foloflas nedir? Kalk siktir git Çetin eniştene yardım et, Allah senin belanı versin şerefsiz. Kalk nalbura çivi al. Puh, Allah.
Alo.
Ha?
Kızım neredesin? Sabahtan beri seni bekliyorum ya.
Yanlış numara yanlış.
Kızım bana oyun yapma ya.
Ulan yanlış numara. Sen ne yapıyorsun?
Baba selfie çekiyorum.
Seyfi kim? Kalk siktir git bu leğeni eniştene ver gel.
Baba! Baba!
Senin Allah belanı versin. Gece yatmaz sabah kalkmaz. Senin... Kalk siktir git bu rendeyi eniştenlere ver gel. Hele şu hareketlere bak. Sabahın sekizinde işe gideceğim ben. Kalk. Siktir git.
Yalnızlık bir kadeh gibidir. Bazen içersin içersin bitmez.
Kalk siktir git bu ara kabloyu eniştene ver gel. Allah senin belanı versin şerefsiz. Allah seni alsın. Seni... Ulan hele geyiğe ya.
Baba ben yarın okula gitmek istemiyorum.
Gitme oğlum. Gitme.
Teşekkür ederim baba.
Ben gideyim. Senin yerine de ben gideyim. Allah senin belanı versin. Yedi milyarı ben boşuna veriyorum okula. Allah seni alsın. Puh, Allah sizi.
Baba kız arkadaşıma hediye alacağım da ne alayım?
Ne alacaksın?
Hediye.
Sen önce gözüne don al. Kalk siktir git benim seccadeyi getir. Sana var ya burada bir tane vurarım var ya. Allah senin belanı versin. Hayvan herif. Benim... Hele kalk keşkeğin altını yak kalk.
Ya baba bir kere de McDonald's'tan yiyelim ya.
Nereden yiyeceksin?
McDonald's baba.
Ne bekledik lan meçkanız nedir?
McDonald's.
Kalk siktir git yemeğin altını yak, senin Allah belanı versin. Dünyayı yedin zaten meçkanız kaldı bir. Dünyayı yedin. Allah seni...
Arkadaşlar hepinize iyi geceler. Biz babamla televizyon keyfi.
Oo, aslan geyiği nasıl yedi ya oğlum? Bu nedir?
Snapchat baba.
Lan Snapchat nedir?
Arkadaşlar babam fazla bilmez.
Kalk siktir git ödevini yap, beni millete reklam etme, Allah senin belanı versin, burada bir tane vuracağım sana. Bu yedi yüz elli milyon fatura nedir gelmiş bize?
Ya babiş bir saniye counter kasıyorum.
Kalk siktir git kalk kalk. Oğlum, oğlum vallahi unuttum, vallahi unuttum. Yemin ediyorum unuttum. Allah kur'an çarpsın. Ulan bu nedir lan? Ulan Cevher buraya gel.
Efendim babiş?
Bu nedir?
Noel ağacı baba.
Öyle hadi baba. Kalk iki rekat namaz kıl kalk. Abdest al, Allah senin belanı versin bu ağacı da. Özür dilerim.
Ben artık ayrı eve çıkmak istiyorum. Kendi ayaklarımın üzerinde durmam lazım. Minik cevher büyüdü artık, anlasana.
Babiş.
Bak siktir git dersini çalış, beni delirtme, Allah senin belanı versin. Minik cevher büyümüş, sen daha ne kadar büyüyeceksin? Kendi ayaklarının üzerinde duracak. Sen o kiloyla aha durursun. Ulan Cevher hele haberleri aç haberleri.
Ya baba bir saniye, Game of Thrones izliyorum.
Ne izliyorsun?
Game of Thrones.
Guftrus nedir? Bak siktir git halanı hastaneye götür, Allah senin belanı versin kadın fıtık. Gösterirsin gene bana tipine bak. Allah seni alsın. Doğaya tokadından sonra Doğan'ın bana atmış olduğu yumruktan dolayı
Oğlum vurmadım lan.
Cumali Pert.
Oh. <laughs> Oğlum vallahi vurmadım lan. Dur bakayım.
Sana burada bir tane vuracağım sana. Ulan tut tut.
Baba, arabayı versene, caddeye gideceğim.
Nereye gideceksin?
Cadde.
Cadde. Bak siktir git çok ben aç, ben yıkanacağım. Allah senin belanı cadde. Puh, Allah seni alsın şerefsiz. Allah seni alsın. Bu kırmızılar Türkiye mi? Allah Fatih Terim'e helal olsun ya.
Baba, kız arkadaşımı yemeğe götüreceğim de nereye götüreyim?
Ha. Nereye götürdün? Cehennemin dibine götür.
Yemeğe.
Bokumu yiyin. Allah senin belanı versin. Benim emekli maaşımla sen nereye götüreceksin? Bokumu yiyin, bokumu. Ulan tut tut.
Baba ne zaman bitecek? Kickboksa gideceğim daha.
Nereye gideceksin?
Kickbox.
Kompost nedir? Siktir git Çetin eniştenden matkabak, Allah senin belanı versin Cüneyt. Puh, Allah sizi alsın önümden. Komposta gidecek. Kompost ne? Ulan Cüneyt beyaz futbolu aç hele, beyaz T V aç başlayacak.
Baba dizim başlayacak ama ya.
Sen ödevlerini yaptın mı?
Yaptım.
Kalk bir daha yap, Allah senin belanı versin şerefsiz. Dizisi başlayacakmış, Allah seni kahretmesin ya. Sen neredesin?
Arkadaşlardım.
Saat kaç?
Beş buçuk.
Gel. Bak oğlum, ben kalk siktir git şimdi kömürlükte yat. Şerefsiz, Allah senin belanı versin. Puh.